Merhaba, x büyük eşit iki ve y eşittir fx olmak üzere f eşittir x kare eksi dört x artı dört eşit kök x eksi iki artı üç x eksi altı olduğuna göre fx aşağıdakilerden hangisidir? Soruyu çözerken şu kısmı aşağı kopyalıyorum. Hatta biraz da büyüteyim. Şurası x eksi ikinin karesi. Şurada bakın x eksi iki var ve şurası da üç parantezinde x eksi iki. Birinci hamle olarak x eksi ikiye a diyelim. F x eksi ikinin karesi olduğuna göre f a kare eşittir kök x eksi iki yerine a yazıyorum. Kök a artı üç kere a. Burası a'ydı. Bizden fx soruluyor. Biz şu an f a kare yazdık. O zaman şimdi de ne yapacağız? A kare yerine x yazacağız. A kare yerine x yazarsak unutmayalım ki a yerine de iki tarafın kökünü alırsak kök x yazmalıyız. X büyük eşit iki olduğu için x değeri pozitiftir. Dolayısıyla bu şekilde yazılabilir. Ve yazıyorum. A kare yerine x yazıyorum. O da eşittir. Kök a yerine de kök x yazıyorum. Şöyle. Artı üç kök x. Sonuç olarak iki tane kök iç içe olduğu zaman kök kuvvetleri çarpılır. Ve şurada iki değerleri, kök kuvvetleri vardır. Dolayısıyla onların çarpımı dört. Dördüncü dereceden kök x artı üç çarpı kök x olarak buluyoruz. Bu fx fonksiyonuna eşit. Şıklarda ararsak cevap C seçeneği. Bir de size benim sorum var. Şu soruya bakmanızı istiyorum. Uygun aralıkta tanımlı f fonksiyonu f kare x eksi altı fx eşittir dokuz x kare artı yirmi dört x artı yedi eşitliğini sağlamaktadır. Buna göre fx fonksiyonunu sağlayan ikiliyi bulunuz. Evet, cevaplarınızı yorumlarda bekliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.